İktidarın e, hukuksuz uygulamaları hala K H K'ları, K H K'lı arkadaşlarımızı böyle yaşayamaz hale e, getir-, getirdiler. Hala devam ediyorlar. Ben iki gün önce yaşadığım bir olaydan bahsetmek istiyorum. Twitter'da e, birkaç e, trolle böyle bir beni tahrik ederek yanlış bir şeyler söyletmek istediler. Ben kendimi korumaya çalıştım kendimce ama böyle bir beklentim vardı. Tehditvari ifadeler de vardı. Ee, sonrasında dedim herhalde gelebilirler. İki gün önce on üçüncü katta oturuyorum. Zil çaldı. Sabah ezanı okunuyor. Ortalık karanlık. Baktım aşağıda bir kalabalık var. Bayan falan da var işlerinde. Bir güvenlik falan yazıyor. Dedim hanım beni almaya geldiler. Ben dedim giyiniyorum. Ee, bir de işte bu WhatsApp gruplarımız falan var. Arkadaşlar riske girmesin diye. Kızıma da dedim sen de kalk. Banyoya kendini kilitledi. Sen dedim WhatsApp gruplarından çık. Ee, böyle bir şey yaptık. Ee, sonra kapıyı açtım ben. Bir, onlar gelinceye kadar on üç kat olunca işte asansör falan. Ee, açtılar kapıyı. Buyurun. Dediler işte savcılıktan şeyimiz var, kararımız var. Hayırdır? İşte biz e, Bilge Hanım'ı almaya geldik.
Eşiniz.
Eşimi. Hayırdır? İşte savcılığın kararı var. Gözaltı kararınız var mı? Onu es geçti. Baktık işte ifade var. İfadesi aldıktan sonra bırakılmak üzere falan. Ee, ama gözaltı ifadesini kullanmıyorlar. Kamuoyundan herhalde bir baskı gelmiş. Ama yaptıkları işlem gözaltı. Hanımı aldılar götürdüler. Ee, bir gün boyunca işte avukat tuttuk. Bir sürü masraf, iş güç, zaten K H K'lıyız. Ee, sonra bir şekilde dışarı çıktılar. Yani sordukları sorulara baktığımız zaman tamamen zulüm. Yani diyor ki pasaportunuz var mı? Yurt dışına çıktınız mı? İşte K H K'lı birine yardım ettiniz mi? Yani şey yok hiç. Yani işte atıyorum Münir Hoca'ya sen yardım ettin mi? Şahsileştirilmiş hiçbir şey yok. Genel geçer. Zaten devletin elinde bulunması gereken, e, bilgiler. Yani sadece zulüm. Birkaç kişiyi, e, takip alıyorlar. Daha sonra onları on ay boyunca takip etmişler. on ay boyunca birbirine selam vermiş, birbirinden yağ satın almış, birbirinden bal satın almış. Kim varsa diyorlar ki işte yetmiş beş on aylık yapılan bir takip sonucunda yetmiş beş kişiye operasyon yapıldı, gözaltına alındı, e, diye büyük bir yaygara koparıyorlar. Benim temas edebildiğim, görebildiğim herkesi bıraktılar. Yani ortada hiçbir şey yok. Yani cambaza bak diyerek şu anda sanki bir şey, yani önleyemedikleri terörü bu şekilde, e, bir iş yapıyor görünmek için çok anormal işler yapıyorlar. K H K'lılara hayatı yaşanmaz kılmaya devam ediyorlar. Yani ben bunu da, e, bu süreçte devam ediyor. Sadece işsizliğin ötesinde insanları açlığa, yokluğa mahkum edip, sosyal dışlanmışlığa mahkum edip bizi bu şekilde mağdur etmeye devam ediyorlar. Belirtmek istedim. Teşekkür ederim.